Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz batarya Yaesu V X yedi R cihaza ait bir batarya. Ee, bu bataryanın içerisine on sekiz elli, e, pilleri yerleştireceğiz. Bunun nasıl açıldığı konusunda bir bilgi vereyim. Daha sonra devamı da gelecek. Öncelikle bu bataryanın bu yanında su geçirmezlik özelliği için bir conta var. Bu contayı çıkartıyoruz. Bu contayı çıkardıktan sonra bu contayı daha sonra tekrar takacağız. Ee, bu contayı çıkardıktan sonra, e, falçatayla şu işaretlediğim yerden, yani burada çizgi halinde burayı, e, bir iz geçiyoruz. Tabi bunun başka açılma yöntemleri de vardır. E, farklı ilaçları vesaire var. Ben bunu önceden açmıştım. Şu anda açık görüyorsunuz ama şöyle göstereyim yine. Böyle çeviriyorsunuz. E, elinizi kesmeden, e, kısaca. Daha sonra mümkünse bu arka tarafından buradan şu şekilde attırdıktan sonra yavaş yavaş, e, ne yapıyorsunuz? Şu ön taraf biraz zorluyor. Evet, şöyle çeviriyoruz. Ön taraf biraz zorluyor. Ama orada açılıyor. Bu şekilde, e, kapağı ayırıyoruz. İçinde orijinal, e, pillerini görüyorsunuz. Üstte B M S devresi var. E, B M S devresini görüyorsunuz. B M S devresinin arka, e, seri bağlı pillerin orta noktasını tutuyor. E, ön tarafta da artı eksi görüyorsunuz. E, bunu, e, rahat çalışmak isterseniz bu ön taraftaki, e, üç vidayı da yine üçgen anahtarlarla, e, açıyorsunuz. Evet. Buradaki üçgen vidaları sökelim demiştik. E, benim elimde saatçi takım var. Üçgen olmadığı için bununla, e, sökmeye çalışacağım. Bu vidaları çıkartıyoruz. İnce, uygun bir şekilde, mümkün olduğu kadar yerini de bozmayacak şekilde vidaları çıkaracağız. Evet, vidaların kaybolmamasına özen gösterelim. Şunun içerisine koyarsak herhalde kaybolmayacaktır. Evet. Şimdi devreyi ile beraber o pili buradan alıyoruz. Tabi bunu takması daha sonra biraz zor olacak ama, e, imkansız değil. Bu şekilde bunu aldıktan sonra, e, buradan bunları usulüne uygun bir şekilde güzelce çıkartıp kesilebilir. Daha sonra aynı şekilde eksi artılara ve şu kağıdı bozmadan alabilirsek buradan yine aynı ke-, şekilde kağıdı koyup eksi artıları birbirine yerleştirip güzelce E, yeniden montajını yapacağız. Montajını e, yaparken de tekrar videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, pilimizi az önce nasıl sökeceğimizi göstermiştik. Pillerimizi söktük. Orijinal pilleri. E, tabi bunlar puntoluydu. Bizim punto makinamız olmadığı için diğer pillerimizi eksi artı olacak şekilde e, lehim yaptık. Lehimle yine tutturduk birbirine. Buraya da lehim koyduk. Sonra bu biraz önce buradan sökmüş olduğumuz e, vidalarla beraber bütün B M S devresi pili koyduktan koyamayacağımız için, önce lehimlersek sonra pili koyamayacağımız için önce bunu yerine yerleştirdik. E, vidaları taktık ki zaten e, cihazımız buradan şarj oluyor. E, bataryalarımızın şarj olma noktası buralar. Buraları taktıktan sonra içine e, pilimizi de güzelce yerleştirip e, ondan sonra tekrar lehimleme aşamasına geçeceğiz. Bu şekilde içine pilimiz güzelce yerleşti gördüğünüz gibi. Sonra gerek e, B M S devresinin artı eksi birleşim noktasını, gerekse öndeki e, artı ve eksi e, noktaları lehimlemesini yapıp e, kapağımızı kapatacağız. Evet arkadaşlar, lehimleme işlerimizi de tamamladık. Keşke punto makinemiz olsa puntolasak ama e, tamamladık. Şimdi bu kapağımızı da yine buradan baş, en son bitirdiğimiz noktadan başlayarak e, yerleştireceğiz. Tabi bu e, illaki orijinali gibi olmaz. Oturtabildiğimiz kadar güzel bir şekilde oturtup, evet, yani buralar biraz bizi, evet, bu şekilde oturtuyoruz. Onun e, uygun yerlerine de birer damla Japon şey yapacağız. Şimdi pilimizi e, şöyle bir e, şimdi pilimizi e, tamamladık. Bunu bir ölçelim. E, şöyle ölçü aletimizde görünsün. E, muhtemelen pillerin içerisinde yeni pil olduğu için e, çok düşük bir voltaj vardır. Ama onu da şarj edeceğiz. Daha sonra test edeceğiz. Şöyle artı eksi bir kontrol edelim. Evet. beş nokta altmış volt bir enerji görünüyor. Bunu e, şarj edeceğiz. Şarj ettikten sonra normal enerjisini verecek. Bu şekilde de inşallah e, pilimizi e, cihaza takacağız. Şarj ettikten sonra cihaza takarken de inşallah e, görüntülerini tekrar devam edeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, pilimizi kapattık ve kendi Yaesu V X yedi R orijinal şarj cihazında şarjımızı tamamladık. Şöyle bir ölçelim bakalım sonuç olarak ne verecek bize.
Artı eksi ters koymayalım. Evet. sekiz nokta otuz üç volt olarak e, voltajımız tamamlanmış. E, bunu şimdi bir de e, cihazımıza takalım. E, cihazın üzerindeki pili çıkaralım. E, cihazın üzerinde yine bu şekilde yapılmış. Yok, bu orijinal bir pil. Bunu kenara alalım ve bu pilimizi takalım. Cihazımızı bir test edelim bakalım. Evet, cihazımız açıldı. Gördüğünüz gibi Aksaray yüz kırk beş yedi yüz yetmiş beş ve dört yüz otuz dokuz üç yüz yetmiş beş gayet de güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Kullanıcısına hayırlı olsun diye bu şekilde test sürecimizi de başlatalım. Bakalım ne kadar süre gidecek. Tekrardan herkese afetsiz güzel günlerde güzel cihazları kullanması dileğiyle hayırlı günler diliyorum. yetmiş üç. Burası Tango Alfa beş Hotel Yankee. Operatör Hamdullah.